Merhaba arkadaşlar, bugün Murat Boz Hadise'yi yüzlerine karıştıracağız ama bu tabi en basit yönünden nasıl olacak onu göstereceğim. Böyle bir şey yapmaya şey yapacağız yani. Bakın ne güzel oldu. Murat Boz'un gözleri, Hadise'nin vücudu ve kafası. Şurada da Hadise'nin ruju kalmış. Çok az. Şimdi bunu buradan kaldıralım. Dosya diyelim, aç diyelim. Buradan Murat Boz'u açalım. Sonra diyelim dosya bir daha aç diyelim. Buradan da Hadise'yi açalım. Şimdi burada Hadise, burada Murat Boz oldu. Şimdi kafasını keseceğimiz ve vücuduna koyacağımız kişiyi seçiyoruz. Murat Boz'u alacağız. Buradan direkt şurada kement aracı var. Kement aracına tıklıyoruz. Ya da kısa yol. Kısa yola gerek yok. L işte. Buradan kement aracını alıyoruz. İpe benziyor. Alt tuşuyla böyle tekerleğimizi ileri geri yapınca zoom yapıyor. Şimdi buradan direkt şöyle kaba taslak alalım şöyle bir. Sakallarını da alalım. CTRL C yapıyoruz. Şuradan Hadise'yi seçiyoruz. Burada Murat Boz'la CTRL C, CTRL V yapıştırıyoruz. Bakıyoruz ki şuradan okumuzu alalım. CTRL T yapıyoruz. Şeyi seçiyoruz, resmi. Buradan şuna tıklarken şuna tıkla halde opaklık düşürelim. Çünkü arkadaki resmi uydurmaya çalışacağız. Şöyle dudağı neredeymiş? Gözleri biraz yukarıda. Biraz şöyle. Abo çok kötü bir şey oldu bu. Tam böyle işte. Gözleri biraz şöyle. Enter yapıyoruz. Opaklığını aslında böyle de güzel oldu da. Opaklığını fullleyelim şimdi. Şimdi bunu nasıl o hale getiririz? Şimdi bu seçili haldeyken, yani Murat Boz'un yüzü. Buradan görüntü diyoruz. Ayarlamalar diyoruz. Eğriler. Eğriler yani arkadaki renkle rengi uydurmaya çalışacağız. Şöyle biraz daha. Böyle iyidir. Tamam diyoruz. Silgi aracımızı alıyoruz. Buradan boyutunu falan ayarlayabilirsiniz. Ya da şuradan da boyut var direkt. Sertlik var. Sertlik fazla sıfır yapın sertliği. Geçişleri falan, parlaklığını falan göstereceğiz. Şimdi altla zoom yapıyoruz. Şu anlardaki şeyleri böyle nokta nokta yaparak silelim ya da şöyle de silebilirsiniz. Bir dakika.
Siliyoruz şöyle. Şuraya kadar silin çünkü parlaklık üstten vurduğu için fazla belli olmaz o geçiş. Bakın fazla belli olmadı. Sakallara gelelim. Şöyle silelim şunları da. Şuraları da silelim şöyle. Şurada bir geçişler belli oldu. Şuraya kadar gelelim çünkü parlaklık kendimiz ışık zaten Hadise'nin yüzüne falan ışık geliyor, oradan şey yaparız. Bakın burada parlaklıklar olsun. Şurada bir hafif gözüktü. CTRL T yapalım. Şöyle büyütelim azıcık. Enter yapalım. Bir daha CTRL T. Hadise'nin dudağı gözüküyor. Tamam. Bakın arkadaşlar ne güzel karıştı yüzünü. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.